Merhabalar, ben Abdullah Akın. AGROWORK International gübre üretim tesisinde görevini titizlikle ve dikkatle yapan kalite kontrol uzmanıyım. Bizim önceliğimiz ürettiğimiz ürünlerin kalite standartlarına uygunluğunu ve müşteri memnuniyetinin sağlanmasını kontrol etmektir. Bu yüzden kalite kontrol süreci bizim için kilit rol oynamaktadır. Görevim firmamıza giren ve üretimi tamamlandıktan sonra sevke hazırlanan tüm ürünleri kontrol etmek ve sevke uygunluğunu onaylamaktır. Bu süreç ham maddenin ve ambalajın üretim tesisimize kabulüyle başlıyor. Gelen ham madde ilk olarak irsaliye ile karşılaştırıp miktar ölçümü yapılıyor. Bununla beraber gelen ham maddeden numune alınıp ön analizleri yapılıyor. Ön analizlerden kastımız pH değeri, yabancı cisim karışıp karışmadığı, renk gibi kriterleri içeriyor. Bununla beraber ön analizlerden geçen ham madde firmamıza kabul ediliyor ve üretim tesisine gönderiliyor. Buradan sonraki süreçte ham maddeler otomatik makine sistemlerimizde bulunan silolara aktarılıyor. Buradan da girilen formülasyona göre mal karma kazanlarında karılıp doluma hazırlanıyor. Bu aşamada da numune alınarak kontrolü sağlanıyor. Dolumu onaylandıktan sonra miktarına göre dolumlar yapılıp paletlenip streçlenip sevke hazırlanmış oluyor. Biz çiftçinin ihtiyacı doğrultusunda ve talebe göre bu gübrelerden formülasyonlara göre ürünler hazırlayıp çiftçilerimizin kullanımına sunuyoruz. Bizim öncelikle bir hedefimiz var. AWI kalitesi. Piyasada böyle bir standart oluşturmak istiyor ve bunun için titizlikle çalışıyoruz. Kontrollerimizi de gerek ambalaj, gerek ham madde, gerekse çıkan ürünlerin fiziksel yapısı, formülasyonu ve ambalajlarında minimum hatayla çalışmak için özenle çalışıyoruz. Bu bağlamda gübre üretimimizde her aşama çok önemli ve biz her aşamayı özenli bir şekilde kontrol ediyoruz. Değerli çiftçilerimiz, AWI kalitesini hep beraber geleceğe taşıyoruz.